Namağlup şampiyon. İnşallah ikincisi. İnsanın
Arkadaşlar, eee, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun ilk şampiyonu diyebilirim Didimspor için. Daha önceden eee, Süper Lig için eee, ilk defa uyguladığımız iki ayaklı eee, bir şampiyonada e, ilk şampiyonluğu kazandığı için tebrik ediyorum. Deniz Başkan başta olmak üzere emeği geçen herkese tebrik ediyorum. Playoff'ta pazar günü oynayacağınız maçta da başarılar diliyorum. Allah gönlünüze göre versin. Eğer ki bir daha şampiyon olursanız bu kupanın daha büyüğünü gene getirelim buraya inşallah.
Sen de buraya gel Deniz Başkan.
Evet. Sevgili futbolcular, emeklerinizden vermiş olduğunuz mücadelelerde bu namağlup şampiyonlukta önce size teşekkür ediyorum. Sonra emeği geçen gazeteciler, kaymakamımız, komutanlarımız, emniyet müdürümüz hiçbir zaman bizi kırmadılar. Sponsorlarımız, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu şampiyonluğun tek mimarı Deniz Polat'tır. Maddi, manevi her şeyiyle, e, katkılarıyla beraber ona da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Gerçekten bir ömür verdi yani. Kolay değil bu işler. Hiç kimse Didim'de elin altına taşını koymuyor. Esnafı olsun, kaymakam olsun, belediyesi olsun. Belediye her müracaatımızda bizi zorluğa koşuyor. Onun için tek başına bütün şeye göğüs gererek başarılarını tebrik ediyorum başkanım. Ali Çağlar da burada. Onun da <laughs> yani bilerek
Namağlup şampiyon Didimspor, tebrikler arkadaşlar. Bravo. Lay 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 lay.
Hadi siz de geçin.
Gel gel bir dakika gel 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 gel.
Hadi ya.
Arkadaşlar bir dakika.
Hocam.
Hocalar ya.
Hocalar.
Tamam, sağ ol.